Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Sefalar getirdiniz. Bugün yine bir One Man Squad'ımız var. Let's go diyorum ve uçağın atlama noktası bizimle birlikte geldi bile. Videomuza bir like atıp destekte bulunursanız çok sevinirim arkadaşlar. Güzel bir oyun olacağına inanıyorum. Abi şaka bir yana bu maç sanki böyle bir 36-37 kill alırım gibime geliyor. Yani neden bilmiyorum ama öyle hissettim yani. Şurada güzel bir silah var. Lan neredesiniz? Oho! Oğlum her yer kill lan. Oğlum ne oluyor lan? Bir saniye birader. Tamam. Aha M4 buldum. Tamam. Onu da vurdum. Çok iyi. Hızlıyız. Tamam. O kill'i alabilir miyim gidip acaba ya? Tamam, iyi oldu bu. Kanka sen de hoş geldin. Hayır sefalar getirdin derken öldüm. İyi, kendimi kaldırma varmış. Sıkıntı yok. Tamam, bir can basayım. İzninle bir can basayım.
Tamam. Al bunu. Bu aldın onu. Tamam. Almasın da canı sağ olsun. 14 kilo oldu. Oynarız abi, oynarız. Abi bırak şunu hadi. Ya. İşimiz bir tık zorlaştı. Mermi yok çünkü. Nerede lan diğeri? Lan diğer kardeşim nerede? Aha geldi kill. Kanka bir salın bak, orada çok kill var. Aha şu kill alayım. Hadi ya. Abi orada bütün killer gitti ya. O da orada bütün killer gitti ya. Şu an aşırı sinirlendim. Şu an aşırı sinirlendim. Tamam. Ölme zaten, ölme. Ölürsen bir haller olur zaten.
Tamam. Abi hızlı oynamam lazım dedikçe kill kaçırıyorum. Hızlı oynamam lazım dedikçe kill kaçırıyorum. Şu sağdan bir ateş etti. Şuraya bir uçacağım. Aha. Kanka çok zor oynadım ya burayı. Niye böyle kötü oynadım ben? Neyse tamam, sıkıntı yok. Hallettik, çözeceğiz. Aha. Kanka o kill almaya gideceğim ben ya. Ben kendimi tanıyorum. Gitmem lazım yani. Lan! Kilimi çektiler galiba. Lan kilim gitti lan.
Kitap gitti a**ayım.
Kilimin biri geldi. Acaba neredeki geldi? Bir kill geldi bir yerlerden ama nereden geldi anlayamadım ya. Buradaki mi geldi? Uzaktaki mi geldi? Aha önünde bir bot gidiyor. Aha. Ya bot taklidi yapıyor ya gerçekten bot. Ya vurdu ya. Çatısında birim var onun. Aha.
Aha bir kafa daha geliyor. Bir saniye çözeceğim hepsini. Hepsini çözeceğim ya. Abi buradan 25 kilo aldık. Devam gelmiyor ya. Çıldıracağım ya. Hayır. Oha. Kanka bir dur abi be. Zaten kilo oradan aldım bizden. Ağzımızı açıp bir şey demedik. Tamam, pompalı mermisi de bulduk. Bu iyi oldu bizim için. Oo, atladığımız yerden 26 kill devam ha. Alan bir de buranın göbeğiydi kanka. O yüzden böyle. Geleni vurduk, geleni vurduk, gideni vurduk. Bir poçinki yapalım, bir school toki moki yapalım. Hak ettik oraları. Oralarda farklı. Hayır, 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 hayır. Motorlu buraya kadar gelmiş. Motorlu sonra burada ölmüş galiba. Aha. Allah Allah. Adamla yollarımız çakıştı birader. Nereye gidiyordu acaba? Aa, robot var, robot, robot, robota sür abi, robota sür abi. Robota sür abi. Robot bizi yer ama ya. Robotu nasıl çözebiliriz abi? Robotu boş arazide yakalamamız lazım bizim. Oy! Kanka boş arazide dedim ya. Geliyor, geliyor. Abi. Oğlum bunlar çok vuruyor lan. Bum.
Hadi. Hadi, hayır. Aha. Girdim. 30 kilo oldu mübarek, dur. Aa, şarjör değiştiriyordu ya. Ya hadi sen de oradan ya. Şarjör değiştiriyordu ya. Ya of! Şarjör değiştirme sesi vardı. Aa hayır. Aa! Oğlum 3 saniye vardı. Geri sayım 3 2 1 başlayamadım lan. Oğlum çok kill alacaktım lan da. Ya bunları da yerdim ya. O robot çok aşırı dengesiz bir şey ya. Bu robot var ya, gitsin artık. Gerçekten gitsin ya. Gitsin ya. Oyun keyfi kalmıyor anasını satayım ya. Bu ne ya? Olsun, ben keyif aldığım bir oyundu. Ya ah be ya. 30 kill varmış. Devam da ederdim. Oynardım, vururdum, kırırdım ya. Atladığımız yerden 25-26 kill aldık ya. Leblebi değil. Ben çok beğendim. Let's go arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.